Sevgilim, sana nasıl anlatırım bilmem, içimdeki yangını. Gözlerine düştüğümde nasıl kül olduğumu, sonra sesinle yeniden var olduğumu. Senin gülüşün var ya, beni hem kaybeden hem bulan bir mucize. Ela gözlerinde geceyle gündüz birbirine karışıyor. Orada bir yerlerde kendimi unutuyorum. Ben senin sesinde dinlenen bir melodi oldum. Kalbinin merhametinde huzur bulan bir yolcuyum. Sevişinin inceliğinde, düşüncelerinin derinliğinde, bana verdiğin değerde bir ömür kaybolmaya razıyım. Senin sevginde saklı kalmak istiyorum. O güzel yüreğinin içinde bir sır gibi. Zaman akıp gitse de, hayat bizi farklı yollara savursa da, bil ki ben hep sana aitim. Seni sevmek, nefes almak gibi, güneşi hissetmek gibi. Sen benim en güzel gerçeğimsin ve ben seni bu dünyada mümkün olan her şeyden daha çok seviyorum. Daima senin aşık olduğun kadın.